Bir yandan desteyle para saydı, bir yandan da hırsızlık yaptı. Ankara Altındağ'da döviz bürosunda kaydedilen görüntüler o mağdura insanlık ölmüş dedirtti.
Eğilip aldı, cebine attı. O anlarda çok rahattı. Altın künye onunmuş gibi davrandı ama asıl sahibi döviz bürosuna dakikalar önce gelen Veysel Akay'dı.
Benden sonra kendi görüyor, alıp cebine koyup gidiyor.
Veysel Akay bozulan arabasını tamir ettirebilmek için kızının altın künyesini istemişti. Yanında bir miktarda dolar vardı ve bir döviz bürosuna gitti ama başına gelenler tam anlamıyla insanlık ölmüş dedirtti.
Bozdurup paraya çevirip aracımı yaptıracaktım.
İşte o anlar Veysel Akay dolarını çıkarırken altın künyeyi düşürdü. O gittikten sonra bu adam geldi. Yerdeki altın künyeyi fark etti. Almak için acele etmedi.
Göz göre göre resmen hırsızlık yani bu.
Kendinden düşmüş gibi eğilip alıyor.
Döviz bürosu çalışanı dolar bozarken o adam hamlesini yaptı. Bozdurduğu deste deste parayı poşete koydu. Cebindeki altın künyeyle kayıplara karıştı.
Ne söyleyecek bir kelime hani bulamıyorum, ne söyleyeyim.
O görüntüler işte bu döviz bürosunda kaydedildi. Veysel Akay güvenlik kamerası görüntüleriyle polise giderek şikayetçi oldu.
Veysel Akay altın künyesinin gittiğine üzülmedi. İnsanlık adına utandı.
İnsanlık namına çok üzüldüm.